Merhabalar, hoş geldiniz evime. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim kızlar. Bu arada şunlar neydi? Soracak arkadaşlar olabilir. Hemen size söyleyeyim. Ben Vileda'nın şu uçlarını makineye atıyorum arkadaşlar. O yüzden buraya koydum onları. Neyse ben bir elime bir su çalayım. Ondan sonracığıma yaprak sardım arkadaşlar. Yaprak çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir böyle sardım büyük tencereye. Bir de şöyle bunu annemle sardık. Ondan sonra şimdi ben şunu şöyle bir şuraya koyuyorum. Yaprağın birazı şimdi yemeğe, birazını da arkadaşlar ben buzluğa koyacağım. Böyle benim gelenim gidenim çok oluyor böyle. Pat diye gelen olduğu zaman en azından dolaptan çıkartırım ve yeriz diye düşünüyorum. İyi olur yani, hazırımda bulunur. Bir arada bakalım, eğer Allah izin verirse inşallah şey yapacağım. Böyle börek, mörek bir şeyler, poğaça falan bir şeyler yapıp da atıp koyacağım dolaba. Dediğim gibi gelenim çok oluyor. Bazen de pat kapı diye geliyorlar. Çat kapı, pat kapı. <laughs> Öyle yani, o yüzden hemen hazırlayıvereceğim şöyle. Neyse ben bunları bir dizeyim. Dizerken de sizi sıkmayın, böyle pır pır hızlandırayım. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Belan olur dolanırım başına, her yerde çıkacağım yar karşına. Merhamet dileme boşu boşuna, seni bu aleme rezil ederim. Oy. Arkadaşlar ben şimdi pazardan geldim. Pazara çıkmıştım. O arada videoyu durdurmuştum. Yıkadıklarımın suları akmış. Diğer tenceredeki, büyük tenceredeki dolmayı küçüğe koydum. Düdüklüde çorbam vardı, onu da buna koydum. Şuraya da bir tabak dolma ayırdım. Onu da kayınvalideme götüreceğim. O da tatsın. Ondan sonra şimdi ben şu aldıklarımı bir bakalım. Ben bir sana yanarım, ben bir sana kanarım. Ömrümü sana adadım, senle dolu her taraf. Şöyle bir erik aldım. Görüyor musunuz onu bilemedim. Dur ben size bir ters çevireyim. Kamerayı bir çevireyim. Orada ışıktan dolayı karanlık çıktı sanki birazcık. Heh, böyle daha iyiyiz değil mi? Tamamdır. Şöyle küçük küçük minnak erikler varmış. Merak ettim, aldım bakalım, inşallah iyidir. De, içinde çürükleri de varmış. Ah amca çürükleri doldurmuş. Ay. Var ya bir yere gideyim de böyle işim şey olsun var ya, illaki bir yerden bir kazık yiyoruz. Şuna hep çürükleri doldurmuş. Neyse onu birazdan seçerim. O şurada dursun, ben bunu dolaba koymayayım. Yıkayayım, bir kaba alayım ben onu. Üzüm aldım, patlıcan aldım. Patlıcanı biraz fazla aldım ama arkadaşlar fazla almamın sebebi biraz şeye koyacağım. Salatalık aldım. Fasulye aldım. Da şöyle ince fasulyelerden aldım. Bunu turşu yapmayı düşünüyorum. Fasulyeden turşu yapacağım. Ondan sonra inşallah güzel olur, ne diyelim. Şimdi ben bunları bir şöyle dolaba bir kaldırayım arkadaşlar. Burası şey olabilir. Ben bir sana yanarım, ben bir sana kanarım. Ömrümü sana adadım. Sen bana. Sizi ben şöyle alayım, biraz görünmüyor sanki oradan. Kapanınca bir an ne oluyor dedim kendi kendime. Gidiyorum sakin. <laughs> Dün misafirim gelmişti. Hani temizlik yapmıştım ya. Ondan sonra misafirim geldi. Şöyle de arkadaşlar sarımsaklar annem sağ olsun soymuş. Bundan da biraz sarımsak turşusu yapacağım. Benim büyük oğlan seviyor. Bunu ona ayırdım o yüzden. Neyse ben bir dakika şurayı bir halledeyim, hemen geliyorum. Karanlık çıkmıyor değil mi? Kızlar nasıl söyleyin görüntü, tamam. Şimdi ben 5 dakika şu ocağımın üstünü de bir alayım, tamam mı? Ondan sonra birazcık mola vereceğim. Zaten temiz ocağım, çok kirli değil de. Şimdi dolma pişirdim sadece üstünde. Ondan dolayı biraz huzursuz oldum. Şöyle bir alıvereceğim birazcık. Ondan sonra da şu mutfağı Allah'ın izniyle bir süpürürsem başka pek bir işim kalmıyor. Bir de çamaşır falan katlayacağım ama artık onları da çekmem. Ay çamaşırlar artık hava soğudu ya, acayip geç kuruyor ya. Aslında kurutma makinesi alsam mı diye düşünmüyor değilim. Kışın rezillik oluyor. Bir de küçük okula gidiyor, büyük çalışıyor falan. Doğal olarak kendi üstümüz başımız zaten çok fazla çıkıyor. Bir de büyük oğlum her geldiğinde duş alıyor. Öyle de olunca çamaşırlar gerçekten sıkıntı oluyor. Dedim ki o yüzden yani düşünüyorum ama öncesinde şu şey var, mutfak dolabı var biliyorsunuz. Mutfak dolabını değiştireceğim. İnşallah bakalım. Bir de bu kurutma makinesi koymak için yerim yok. Çamaşır makinesinin üstünde küçük bir dolap var. Şu dolaptan parça artmıştı. Onu koydurmuştum oraya. Hani iyi kötü deterjanlarımı falan koyarım diye. Ama işte şimdi ölçü verdim. Oraya da dolap yapacaklar. Çamaşır makinesi üstüne kurutma makinesi gelecek ama şu an kurutma makinesi olan yere kapak koyacak. Ben alana kadar orayı normal makine üstü dolap gibi kullanacağım. Ondan sonra Allah izin verirse, alabilirsem o zaman da kapaklarını ve rafını çıkarıp kurutmayı koyacağım. Normalde önü kapaklı olursa daha iyi olur tabii ki ama benim çamaşır makinesi koyduğum alan dar olduğu için o yüzden oraya pek bir şey koyamıyorum. Şimdi kapak açıldığı zaman benim içinden çamaşır almam, çamaşır atmam tam anlamıyla bana bir işkence olacak. O yüzden ben de dedim ki şey olsun, kapaksız dedim, hani olsun çamaşır makinesinin önü. Dediğim gibi kurutma makinesini de Allah nasip eder de alırsam onun da kapaklarını söküp öyle kullanmayı düşünüyorum. Çünkü çok dar.
Bu arada aranızda kurutma makinesi kullanan arkadaşlar varsa hangi markalar iyi? Bazıları şey diyorlar, Altus falan da iyi diyorlar. Diğerlerine daha fazla işte para vermeye gerek yok. Hani bunlar da şey diyorlar, güzel diyorlar, ne bileyim Arçelik gibi falan diyorlar ama tabii bilmiyorum çünkü hiç kullanmadığım için tecrübem yok. O yüzden kullananlar varsa aranızda lütfen bana da söyleyin, yani fikir verin. Ben de şu işte birkaç aya kadar Allah izin verirse almayı planlıyorum. Bu arada bir tane arkadaşımız şey demişti işte hani eski kanalına tekrar dönemez misin? Hani onu tekrar kullanamaz mısın diye. Benim Şengülle Hayata Dair diye bir tane kanalım vardı. Ben onu silmiştim. Aslında bayağı bir bekledi onu, silmediler. Hadi dedim madem kullanayım dedim. Baktım, bu sefer baktığımda da silinmişti yani. O öyle de olunca yapacak bir şey yok. O bayağı ilerlemişti çünkü o kanal iyiydi ama inşallah neyse arkadaşlar sizlerin de yardımıyla hep beraber orada da büyürüz. Bu kanalın adını da şimdi dedim ki öbür kanaldan arada bir bakanlar olursa diyerekten bu kanalın adını da tekrar yine Şengülle Hayata Dair olarak çevirdim arkadaşlar. Şengülle Şimdizdeydi bu biliyorsunuz. O yüzden adını değiştirdim. Hani neden değiştirdin falan diye soran olursa. O yüzden söyleme gereği hissettim arkadaşlar. Bugün çok şükür yemek derdim yok. Şu çayımın altını da bir yakayım. Bugün yemek derdim yok. Sadece dediğim gibi şu mutfağı bir süpüreceğim, sileceğim. O kadar. Aslında bir niyetim şeydi, mutfak dolaplarının hani içleri de dışları da aslında temiz ama gene de bir şöyle bezle alayım diye düşündüm. Sonradan da dedim ki aman Şengül değiştireceksin zaten, ne gerek var. Dolapçı şey söyledi işte, bakalım da abla dedi. İnşallah bir aksilik çıkmazsa dedi, en geç bir aya kadar takarız dedi. Bu arada ben mutfak dolabını iki renk diye düşünmüştüm. Fakat işte mürdüm rengi dedim, hani şu alt kısmını mürdüm rengi olarak yaptırayım diye düşünmüştüm ama mürdüm rengi de işte çok kirleniyor, çok toz oluyor, devamlı bez elinde olması gerekiyor falan diye söylüyorlar. Sizin fikriniz ne sizce? Öyle de olunca şey dedim, hani beyaz yaptırayım, beyaz sonuçta her şeye uyuyor diye düşündüm ama bir yandan da aklım hala mürdüm renginde. <laughs> Hayırlısı bakalım artık. Neyse ben 2 dakika süpürgemi bir alım geliyorum.
Ya neden bilmiyorum da buraya oturanlar bu masayı ileri geri gittirirken rahat şey yapamıyorlar. Otururken yitiyorlar. Oturunca çekiyorlar falan derken bu halı şey oluyor. Çok oynuyor yerinden. O yüzden böyle. Ya orası çok karanlık oldu sanki. Ben bugün bunun yönünü bulamadım ya.
<laughs>
Evet kızlar, artık oturdum. Gerçekten yoruldum. Sadece şey kaldı işte, bu sarımsak turşusu kaldı. Onu da aranızda sarımsak turşusu yapan arkadaşlar var mı? Nasıl yapıyorsunuz? Bana da bir söylerseniz iyi olur ya da bir bakarak yapacağım yani. Sarımsak turşusu çok önceden yapmıştım ama hiç hatırlamıyorum nasıl yapmıştım. O yüzden aranızda yapanlar varsa 2 dakika bana da bir söyleyiverin bir zahmet. <laughs> Şimdi artık çay koydum. Kocişkomun bardağında bir bardak çay içeyim. Dinleneyim. Dediğim gibi yemek derdim yok. Sadece şey kaldı, o işte sarımsak turşusuyla. Onu da belki sizlerden bir tarif veren olur diyerekten birazcık bekleyeceğim. <clears throat> Onun dışında çamaşırlarım var. İşte onları ütülenecekleri ütüleyeceğim. Katlanacakları katlayıp onları bir yerleştireceğim. Böyle yani. <laughs> Bakalım. Sizler neler yapıyorsunuz, anlatın bakalım.
Bu arada kadının derdi hiç bitmiyor. Gerçekten ne olacak böyle bilmiyorum. Ya ben bu mutfağı, küçük bebeğim yok benim. Günlük en az 2 defa süpürüyorum bu mutfağı. Yani sizler nasıl yapıyorsunuz? Nasıl? <laughs> Bilmiyorum, ben ne yapsam şey olmuyor, çok batıyor. Çok şey oluyor. Hani bir de ben mi artık bir pirikliyim bilmiyorum, anlayamadım ama günde en az 2 defa mutfak süpürüyorum. Sabah ayrı süpürüyorum, akşam ayrı süpürüyorum. Bazen işte akşam oğlan geldikten sonra olur da bir şey dökülürse tekrar süpürüyorum. Yani günde 3 defa bile süpürdüğüm oluyor. Bilmiyorum, bitmiyor. Yani benim iş bitmiyor. <laughs> Annem diyorum, anne diyorum, iş için mi çıkarttın beni dünyaya getirdin diyorum. Tövbe yarabbim. <laughs> Bitmiyor, işim bitmiyor. İnsanlara bakıyorum, geziyorlar, fıldır fıldır ediyorlar. Ben çıkamıyorum işin içinden, olmuyor yani. <laughs> Annemin halılarını yıkamıştım. 2 tane halısı vardı, onları yıkamıştım. Bugün onları götürdüm, serdim, evine yerleştirdim. Zaten dün onun evi de temizlemiştim. <clears throat> Dün ve öncesi gün 2 gün üst üste temizlik yaptım. Evini temizledim. Bugün de halısını götürdüm, serdim, yıkamıştım burada. Dedim yıkatmaya vermeyeyim dedim anne dedim. 4 metrekare halı 2 taneydi. Onları balkonda yıkadım, temizledim. <laughs> Ama çok zor kurudular gerçekten. Gerçi çamaşır bile artık çok zor kuruyor. Öyle yani, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ama dediğim gibi gerçekten iyi bir kurutmaya ihtiyacım var. Önerisi olanlar lütfen benimle paylaşsınlar. Neyse artık. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada videomu lütfen paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere ihtiyacım var. İnşallah sizlerle beraber birlikte büyüyeceğiz bu kanalda. O yüzden benden desteklerinizi esirgemeyin, tamam mı? Sizlere güveniyorum. Hoşça kalın.